Bir dakika Lakşya.
İstediğin kadar iç. Ama boşu vermen lazım. Versene hadi.
Kaç! Kaç! Kaç!
Bunu yapamazsın.
Ragini kaçsana!
Polise el kaldırıyorsun.
Hadi! Hadi kaç!
Yanlış yapıyorsun.
Kaçsana! Hadi kaç!
Büyük bir yanlış yapıyorsun.
Kaç Ragini lütfen.
Lütfen git. Yürü.
Çekil.
Hayır, çekilmeyeceğim.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Ne oldu? Kim kaçtı?
Sanskar kaçtı.
Yakalayın onu! Maksut! Yakalayın çabuk! Kaçmaya mı çalışıyorsun? Polisi mi kandıracaksın? Götürün şunu!
Komiser bey! Komiser, onu dövmeyin lütfen. Onun bir hatası yok. Lütfen dövmeyin onu. Onun suçu yok.
Sen sus! Sonra sıra sende. İyi kilitleyin. Ve ikiniz bütün gece burada kalın. Buradan ayrılmayın.
Komiser bey, ben Kartik. Size telefonda Sanskar Maheshwari'den bahsetmiştim.
Kimsin? He? Kendini ne sanıyorsun? Önce arayıp dalga geçtin. Bir de geldin mi he? Gel de seni içeri atayım.
Dalga mı?
Yürü!
Neden dalga geçeyim ki? Doğruyu söylüyorum. Sadece adaletin yerine gelmesi için aradım ben.
Şimdi gösteririm ben sana.
Ama Sanskar Maheshwari'yi gördüm diyorum size.
Şimdi Sanskar'ı göstereceğim sana. Gel de kendi gözünle gör. Dinle. Aç üstünü. Sana aç dedim. Kahramanımız becerimden şüpheleniyor. Görevimi bırakıp eğleneceğimi sanıyor. Yanlış kişiyi yakalamışım. Aç hadi. Sana aç üstünü dedim.
Hayır komiser bey. Bakın efendim, demin onu çok kötü dövdünüz. Ona lütfen biraz zaman verin.
Açın.
Lütfen size dediğimi yapın. Az önce onu çok fena dövdünüz efendim.
Bak. Bak. Sen Sanskar'ın hayaletini görmüşsün. Bak.
Ne? Sanskar hapiste mi?
Dışarıdaydı abla. Onu kendimiz gördük. Peki nasıl içeri girdi ki? Ne kadar akıllıymış. Hiç anlamadan Swara ile Sanskar'ın tuzağına düştük işte.
Gerçekten çok üzgünüm abi ama planımızın başarılı olmasına sevindim.
Gerçekten. Çünkü Ragini için çok üzülmeye başlamıştım.
Ragini'yi bir şekilde buradan çıkarmamız gerekiyor.
Tam çıktığı sırada da Sanskar'ın girmesi gerek. Yeterince hapishanede kaldı zaten. Neyse. Bunu birlikte halledeceğiz. Çünkü Ragini'ye bir şey olmasına izin vermem.
Ben plana göre akşam olduğu zaman merkezin önünde bekleyecektim.
Hadi kaç, kaç!
Kaçmaya mı çalışıyorsun? Polisi mi kandıracaksın? Götürün şunu.
Ragini, sakin ol, benim.
Beni çok korkuttun Swara.
Az önce birilerinin bağırdığını duydum. Her şey yolunda mı? Sanskar iyi mi?
Sa Sanskar, Sanskari. Kimse beni bu giysilerle görmeden önce gidelim buradan, hadi.
Hadi.
Yarın son duruşmamız var. Yarın kaderimiz belli olacak.